Vakıf Faktoring Anonim Şirketi halka arz oluyor. 28 Ocak 1998 yılında İstanbul'da kurulan şirket, Türkiye Vakıflar Bankası kuruluşudur. 12, 13 ve 14 Kasım tarihlerinde 14 lira 20 kuruştan halka arz olacak şirket, Yıldız Pazar'da işlem görecek. Aracı kurumu, Vakıf Yatırım Menkul Değerler Anonim Şirketi olan halka arz, 225 milyon lot eşit dağıtım yöntemiyle satışa sunulacak. Olası dağıtılacak pay miktarları ise, 150 bin kişi katılım olursa, 900 lot 12.780 lira, 250 bin kişi katılım olursa, 540 lot 7.668 lira, 350 bin kişi katılım olursa, 386 lot 5.481 lira, 500 bin kişi katılım olursa, 270 lot 3.834 liralık lot verecek. Katılım endeksine uygun olmayan bu halka arzda, T1 ve T2 bakiyeler kullanılamayacak. Bir önceki halka arza katılım sayısı 479 bin kişi olduğu öngörüsüyle, bu halka arza da 500 bin kişi seviyesinde bir katılım beklenmektedir. Buna göre 270 lot talep edilebilir. Halka arza katılabileceğiniz başvuru yerleri ise şu şekilde.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.